Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şifre kullanmadan nasıl TikTok beğeni sayınızı artıracağınızı göstereceğim. Siz de kısa bir sürede yüksek bir TikTok beğeni sayısına ulaşmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Göstereceğim size sadece TikTok beğeni hilesi değil, TikTok izlenme hilesi, TikTok takipçi hilesi ve bunu her kategoriden yapabileceksiniz. Instagram için, YouTube için, Facebook için ve daha birçoğu için. Şimdi sizlere bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. İlk olarak size siteyi tanıtayım. Sitemizin ismi sevemnirvana.com. Hızlı üyelik bölümünden hızlı bir şekilde kayıt olabiliyorsunuz. Bilgilere girip kayıt oluyorsunuz. Kullanıcı adı, e-posta, soyadı gibi. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için direkt giriş yapıyoruz. Siteye giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi sizlere servisleri tanıtayım. İlk kategoride SM Nirvana en çok tercih edilen kategori mevcuttur. Burada TikTok, Instagram ve YouTube servisleri mevcut. Instagram takipçi servisleri, beğeni servisleri, yorum servisleri, Kwai servisleri, Facebook servisleri, Twitter servisleri, YouTube servisleri, TikTok servisleri ve daha birçok servisi görebilirsiniz. Şimdi sizlere nasıl bakiye ekleyeceğinizi göstereceğim. Bakiye ekle bölümünden bakiye ekleyebilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi. 3'te güvenli ödeme PayTR mevcuttur. İster kart ile ister havale ile ödeme yapabilirsiniz. Bu arada 500 TL ve üzeri yüklemeler %5 bonus bakiye hediye verilmektedir. Sitede herhangi bir sorunuz veya sorunuz olursa destek yazan yerden destek talebi açabilirsiniz. Destekler hızlı bir şekilde cevaplanmaktadır. Gördüğünüz gibi. Şimdi sizlere kullanacağımız TikTok beğeni servisini göstereyim. Yeni sipariş bölümüne basıyoruz. SM Nirvana en çok tercih edilen kategoriyi seçiyoruz. Ve ikinci servis seçiyoruz. Link yazan yere TikTok video linki giriyorsunuz arkadaşlar. Miktarda istediğiniz miktarı girebilirsiniz. İlk olarak video linkini kopyalayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1000 beğenimiz var. Gördüğünüz gibi linki kopyalıyoruz. Link yazan yere yapıştırıyoruz ve miktara 1000 adet giriyoruz. Miktara girdikten sonra sipariş oluştur butonuna basıyoruz. Siparişimiz alındı arkadaşlar. Siparişlerinizi siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz. Siparişimiz işleme alınmış mı diye kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi siparişimiz işleme alınmış. Gönderim sağlıyor şu anda. Çok kısa, çok kısa bir sürede gönderim sağlayacaktır. Evet arkadaşlar, beğeni sayısı 1105 oldu. Çok hızlı bir şekilde gönderim sağlıyor. F5 atıyoruz. Gördüğünüz gibi anlık bir artış sağlıyor. 1129 oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beğeni bitiş sayısına ulaştı. Siz de bu siteyi güvenilir bir şekilde kullanabilirsiniz. Sadece TikTok beğeni olarak düşünmeyin arkadaşlar. TikTok izlenme de alabilirsiniz. TikTok takipçi de alabilirsiniz. Ve daha birçok kategoriyi kullanabilirsiniz. Daha önceki videolarımı izleyip bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler.